Sizi Akkuş'un onursal üyesi yapmak istiyoruz.
Eyvallah.
Akkuş Dernekler Federasyonu, siz artık bir üyesisiniz.
Eyvallah.
Onursal bir üyesisiniz. Şükrü Başkanım gibi bulunduğunuz yerde Akkuş Dernekler Federasyonu'na sahip çıkalım.
Eyvallah. Söyleyelim.
Evet.
TÜRKEV T V'den herkese merhabalar. Evet, Akkuş Dernekler Federasyonu Genel Başkanımız Sayın Metin Erler, bağlı dernek başkanlarımız, muhtarlarımız, üyelerimizle beraber sevgili kaymakamımız Ahmet Bey'i ziyaretimizi gerçekleştirdik. Evet başkanım, güzel bir ziyaret oldu. Düşüncenizi alabilir miyiz?
Evet, biz Ahmet Kaymakamımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizleri burada ağırladı, sabırla dinledi, notlarını aldı. İlgi alakası için biz çok çok teşekkür ediyoruz. Kendisine hayırlı olsuna geldik. Akkuş için çok faydalı olacağına, çok büyük hizmetler yapacağını o izlenimi edindik. Bizler de sonuna kadar Sayın Kaymakamımızın dernek başkanı beraber arkasındayız. E, misafirperverliğiniz için çok çok teşekkür ederiz Sayın Kaymakam.
Evet, kaymakam, sizden de bir söz alabilir miyiz?
Tabii ki Akkuş Federasyon Başkanımız ve dernek başkanlarımız, aynı zamanda muhtarlarımız geldi. Teşekkür ediyorum hepsine. Ee, Akkuş'la alakalı genel bir görüşme yaptık. İnşallah sorunları beraber çözeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sevgili Ahmet Tokaç Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.